Erzurum'un Uzundere ilçesi Ulubağ mahallesinde bir yapı markette yangın meydana geldi. Gökyüzüne yükselen alevler ve patlamalar paniğe neden oldu. Yapı markete yakın bir yerde bulunan elektrik tellerinden ve direğinden başlayan yangın iş yerine sıçradı. İhbar üzerine olay yerine giden itfaiye yangına müdahale etti. Ancak iş yeri içinde bulunan yanıcı ve kimyasal maddelerden dolayı zaman zaman zor anlar yaşandı. Patlamalar oldu, alevler yükseldikçe yükseldi. Büyüyen yangın nedeniyle Ulubağ mahallesini duman sararken Erzurum'dan söndürmeye destek için itfaiye ekibi sevk edildi. Çevrede bulunan vatandaşlar da söndürme çalışmalarına destek verdi. Söndürme çalışmaları saatlerce sürdü. Uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alındı. İş yerinin kullanılamaz hale geldiği yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.